Adım Recep Başkan. Türkiye Taekwondo Federasyonu'nun İzmir İl Temsilcisi olarak İzmir'de görev yapmaktayım. iki bin yılından bu zamana kadar da Foça Belediyesi'nde hizmet etmekteyiz. Sporcularımızın sayısı gün geçtikçe arttı ve başarıları üstüne kat kat koyularak devam ettik. Pandemi süresi içerisinde bir on sekiz aylık bir boşluğumuz ve antrenman devamsızlığımız olmuştu ama ondan sonra toparlanma aşamasına girdik. Sporcularımız e, mümkün mertebe çok hırslı ve istekli çalışıyor. Sporcu sayımız şu an yüz elli ile yüz yetmiş arasında oynama yapıyor mevsime göre. E, yaz mevsimi içerisinde hiç ara vermeden on iki ay boyunca aralıksız çalışmaktayız. E, sezon olarak da bir mevsimimiz yok ama devamlı e, yıl içerisinde Taekwondo Federasyonu'nun faaliyet programına göre antrenman içerisinde kuşak sınavlarımız ve il bazında iller arası yapılan bazı, bazı, bazı maçlarda da e, hazırlık yapmaktayız.
İsmim İlhan, soyadım Eraslan. Foça Belediyespor Kulübü bünyesinde tekvando antrenörlüğü yapıyorum. Yaklaşık on üç sene öncesi Foça Belediyespor Kulübü'nün bir sporcusu olarak bünyesine katılım sağladım ve zaman içerisinde kuşak seviyemi artırarak ve ileriki süreçte de Recep Başkan hocamın açmış olduğu, bana göstermiş olduğu yolda ilerleyerek antrenörlük seviyesine kadar çıktım. iki bin on sekizden bu yana antrenörlük, e, belgemi aldıktan sonra Recep hocamızla beraber aynı mesleği yapmaya devam ettik. Foça Belediyesi ile irtibata geçerek bizlere ulaşım sağlayabilirsiniz ve antrenmanlarımıza katılabilirsiniz.
Tamam.